Selam. Selam arkadaşlar. Yazlıktayım. <laughs> Sonunda. <laughs> Bu oldu yani. Yazlığa zorla geldik ama geliş maceramı anlatsam kafayı yersiniz. altı saat babamı bekledim. Adamın hazırlanması çok uzun sürüyor. Ta iki ay kalabilecek kadar yemek, içecek, kıyafet, her şeyi getirmiş. Şimdi bugün hava çok güzel ama bu çok fazla hava güzel olmayacak yani. Çarşamba günü, bugün pazar günü. Çarşamba günü gibi hava bozacak. Bayağı yağmur olacak. O yüzden güzel günlerimizin tadını çıkarmalıyız diyorum. Yan tarafta çalışma var, onun sesi bu. Ee, yaz işi geldik var, sabahtan beri temizlik yapılıyor arkadaşlar. Böyle işte içeride, normalde dışarıda olan, verandada olan şeyler var ya, masalar falan. İşte babam hepsini dışarı çıkardı. Annem bahçeyi falan suladı. Bir ton iş var. Çok da bilmediğim işler. Sandım ki hani geleceğiz ve <laughs> hayatımız mükemmel olacak. Ee, normalde şu arkadaki odada, banyo da şurası, şu odada kalıyordum. İkinci kat burası. Şu arkadaki odada kalıyordum ama e, annemlerin odası buydu. Annemler öbür odaya taşınmış. Her odada bir yatak var, merak <laughs> etmeyin. Şöyle yan tarafta inşaat var. Burası bizim bahçemiz. Şimdi aşağıda babam tıraş oluyordu da. Zıp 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 zıp. Ben unutmuşum. Çok katlı evleri unutmuşum. Gerçekten. Zıp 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 zıp. Böyleyiz bugün bu arada. Öyleyiz. Haydi gidelim. Zıp zıp zıp. Yok muydu vaktim bana? Şurada çay içtim. Merhaba yoldan geçen insan. Şeyimiz, bahçemiz biraz kendini salmış. Burada çatı yapacak babam şuraya. Veranda gibi bir şey. Gelirse portakallarımı göstereyim. Portakallar biraz ekşi gibi duruyorlar ama olsun. bir, iki, üç, dört tane var burada. Yeşil soğan var. Hiç sevmediğim bir arkadaş. Burada biberiye var. Bunu beğendim ama hani bu gerçekten güzel. Yani yiyecek anlamında. Burada bir tane palmiye var. İlk geldiğimizde vardı bu. Kendimiz ekmedik. Her üç senede bu kadar. Dut ağacı. Burada gerçekten dut varmış. Dün göremedik, bugün gördük. Bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gerçekten uçlarında dutlar var yani. Şu, şu şeftali. Şu elma galiba. Bu da mı elma? Şuralar elma galiba. Böyleymiş. Burada bir şeyler var da ben bilmiyorum. Lahana falan olabilir. Şubat'ta olduğunu anlamazsın. Hava öyle. Bu şimdi burası, ben çok seviyorum bu evi. Artık benim best evim burası biliyorsunuz. Hatta burada yaşayabilir miyim diye aslında geldim. Hani bir şimdi kışta şu çarşambadan sonra yağmur gelecek dedim ya size. Hani gelsin yağmur. Bir bakalım kışın dayanabilir miyim? Burada kışın kalanlar da var yani. Aşırı güvenilmez gibi gelmedi. Gördüm birkaç tane ev. Bir şey oldu sandım.
Bu, bu buydu, buydu.
Patiye.
Kesin, kesin budur bizim.
Yani gerçekten bir şey oldu sandım. Sev beni diye miyavlamış. Ödüm patladı. Ayağım ayağına bir şey oldu sandım. Böyle oynamaya başladı. Çocuğum.
Tatlı çocuğum böyleler. İnanılmaz. Hadi gel. Yemeğimiz yok ama bizimle takılabilirsin. Gelecek misin? Bak biz şu evdeyiz. Çaprazdaki. Gel yemek veririz akşam.
Buna nargile dükkanı var. Üstü satılık.
Ha, şuraya mı? Ha.
O daireler çok güzelmiş. Denize karşı jacuzzileri var.
Ama üstü altı. Ben öyle istemem. Üstteki severim.
Ha?
Ben öyle sevmiyorum. Üstteki seviyorum. Burada köpüş komşu var. Denizi de. Neyse bugün öyle şey değil deniz. Hırçın değil.
Çok da mutlu değil.
Yani. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Bak bak illa gidecek yanıma. Oh. Deniz buraya kadar gelmiş arkadaşlar.
Burada buraya kadar geldi.
Bakın şimdi buradayız yani. Çok korkunç. Deniz bence bu kadar <laughs> gelmemeli.
Şurası daha çok gelmiş.
Aa evet.
Daha az, orası daha eğimli ya.
Neredeyse bakın şuraya gitmiş yani. Şurada da evler var. Korkunç biraz. O yüzden mesela dip şuradaki evlerde yaşayamam ben. Korkuyorum öyle şeylerde. Arada biraz mesafe olacak. Bugün deniz yine kötü değil. Böyle böyle. Hadi gidelim. Daha az insan olur sanıyordum. Bildiğiniz burası yani şu an bayağı insan var herhalde. Şey gel yazda olanlar hani öylese bir geldi herhalde. Benim burada bir arkadaşım var. iki tane şansa tesadüf. Yazlıklardan bahsediyorduk. Onu da burada yazlar. Ben şoka girdim. O da şoka girdi. Nasıl yani falan. Aramızda iki kilometre var. Biz zaten buraya yürüyüş olarak yürüyorduk ama bir tık daha ileride. Dün geldiğimde akşam e, bir kahve içtik. Anneme yetişeyim. Annem burada <laughs> buraya çekeceğim diye anneme bıraktım. Hemen yetişeyim ona. İnanılmaz değişik bir kafa göstereceğim. Arkada bir, birden <laughs> durdular arabayla. Ve horon çekmeye <laughs> başladı. Bence buradakiler çok Karadenizlidir.
Buranın halkı Giresunlu.
Giresun mu?
Trabzon, Giresun.
Ya zaten belli oluyor simaları.
Diyorlar.
Annemin satılık ev sevdası bitmiyor ya. Bütün evde, bütün gördüğü satılık evleri buraya da satıyorlar diyor. Şey mi istiyorsun sen? Denizin dibinde ev.
Denizi görürsünüz.
Hani bir, bir, belli bir hevesim var denizle ilgili. Kapısı da açık ha. Ayıp olmasın, içeri girdik ama.
Yok yok ne?
Kocaman bahçesi var. Bak buraya havuz yaparsın, rahatsız olmazsın da. Bayağı güzel ne burası? beş milyon. Ama ne zaman? iki üç ay. Ha, beş milyonmuş burası. Tabii şu an belki beş iki yüz olmuştur. Daha buralar gelişmemiş ama kocaman. Bizim ev, bizim ev şey ya, ikiz, ikiz villa. Annem deniz görmek istiyormuş arkadaşlar. Şu denizi kabarıp <laughs> şuraya gelince görür diyeceğim de. Güzel bayağı. Aa burada da şey var anne. Ayıp olmaz değil mi? Satılık zaten. Bakılabilir yani. Heh.
Satılık canım. Niye ayıp olsun? Keşke biri baksın alsın.
Buraya bir ufak bir havuz istedim ya. Orada da bahçe yeri var.
Alsın hepsini. Koca havuz orada.
Olsun. Ben burada havuzumda portakal suyu içmek istiyorum. Ben illa havuzda portakal suyu.
Bak ne kadar güzel.
Bayağı büyükmüş burası. Benim çok hoşuma gitti ya.
Beğendim yani. Çok beğendim ben burayı.
Mavi kapılı ev. Mavi panjurlu ev. Bir kamelyaya oturduk arkadaşlar. Ama rüzgar esiyor burada. Öyle bir yer. Bize de bir yürüyüş oldu. İyi oldu. Şimdi eve gideriz. Ya ben bugün o kadar limonlu <laughs> kek yaptım. Ben üç gündür limonlu kek yapmak istiyorum. Limonlu kek yapacağım. Kararlıyım. Bir de kötü olursa ne gülerim. <laughs> Alırız, limon alırız, bir şeyler alırız.
Giderken alırım.
Aynen, kartım var yanımda. Annem cüzdanını almamış. <laughs> Neyse öyle. Gelmişken şeyin evini göstereyim, havuzu falan. Yakın galiba, bakarız. Hadi gidelim, havada soğudu.
Güzel bir salata yaparız.
Biraz belimde ağrı var. Çok iyi değilim ama fena değil. Şimdi üstümü değiştireceğim. Şu an tam ne modu biliyor musun? Ufak böyle dinlenirse bir şekerleme yapar. <laughs> Saat altı olmuş. Üstümü değiştireyim. Gidiyorum. <laughs> Şu küpelerimi de çıkaralım mı be? Gideyim de bir yemek hazırlayayım. Ah, çok sakin bir vlog değil mi? Burada gerçekten hayat, yani şehirde yaşa dur şey. Şehirde hayat böyle sürekli karman çorman. Sanki burada. Ya hani burada bu hayat çok güzel. Keşke daha fazla eşya getirseymişim. Kendime hemen bir yer yaptım. Bak burası çok güzel. Video çekilmek için çok güzel bir alan. Tam camın önü. Oysa ki hava kararmış durumda olsa bile. Anne sadece şunu anlamıyorum ben. Bu mutfağın önündeki perde sabit mi? Sanki sabit. Yoksa bunu böyle kendimiz böyle çekiyor muyuz? Aa, ha, tamam bu da olur. Öncelikle soru bir. Ne yemek yiyeceğiz? Soru iki. Yemesek olmaz mı? Soru üç. Buraya yemek sepeti yok mu? Soru dört.
Kahvaltıya devam mı?
Soru beş. Limonlu kekimi ne zaman? <laughs> Şu an tatilim şenleniyor. Bu neymiş? Arzum. Bu kek kalıbı efsane. Döküm. Burada sanki değil mi? Şehirdeki gibi değil yani. Sanki hayat durmuş gibi. Hoşuma gitti. Önce ne yapacağız? Tereyağı ya da margarin alacaksınız. Bu kek kalıbına en kötüsü bence bu. Yani o kadar çaresiz kalıyorsunuz ki bu çünkü çok zor. <laughs> Her yerini yağlayacaksınız. Sonra bu dolaba da koyabilirsiniz ama hava bence yeterince soğuk şu an. O yüzden gerek yok. Şey diye düşündüm anne. Avokado da çok kolay yetişiyormuş. <laughs> Ya gülmesene. Avokado dikelim, avokado ağacımız olsun. Belki de avokado ticaretine başlarız yıllar sonra. Belki ben buraya taşınıp avokado yetiştireceğim. Olamaz mı? Bir şey çok hızlı oluyormuş diye bir tane Reels görmüştüm.
Ben ananas severim. Ananas.
Aa, ananas da severim ama ananas her mevsimde olmaz. Sıcak diye biliyorum ananası ben. Tropik ya. Tropik mi?
Ama tamam da burada portakal oluyor.
Portakal. O portakal ama ekşi duruyor anne. Hiç böyle tatlı portakal tipi yok onda. Limon gibi. Limon almamıza gerek yoktu mesela.
Ama burada
Kaldık baş başa arkadaşlar. Biraz ters ışıktayım ama bence idare edebiliriz. Annem kara lahanalarını <laughs> İyice gerçekten köy, köy, gerçi burası köy sayılmaz ama bizim hiç köyümüz yok ya. E, o yüzden benim için burası köy arkadaşlar. Köye gideceğim falan diyeceğim artık burası için. Burayı artık kendime köy belirledim. E, biz Karadenizliyiz aslında ama kimsenin evi yok ya. <laughs> Hepimiz İstanbul'dayız. Şimdi yağladım, dolaba koydum. Şimdi dört adet, burada YouTube'dan bir tarif var. Çok beğendim. Bence çok güzel olacak. dört tane yumurta, bir buçuk su bardağı şeker şimdi çırpacağız, tamam mı? İlk adımımız bu. Birazcık fazla e, büyük bir harç gibi ama bizim de kabımız sanki çok küçük değil gibi düşündüm. Ama bu kekin Alev'le tarifle öyle bir kanal var. Orada gördüm. Evdeyken izlemiştim. Bayağı oldu. Gerçekten çok güzel e, gözüküyordu ve ben annemler de sever herhalde. Gerçi hiç sormadım ama. Kaç gündür limonlu kek diyorum. Sevseler söylerlerdi bana, çikolatalıya falan derlerdi. Demediklerine göre çok seveceklerini varsayıyorum. Gelirken de dört tane falan limon aldım. Bayağı hazırlanıp geldim yani tarifi. İsteyerek yapıyorum. O yüzden umarım çok güzel olur. Şimdi bir buçuk bardak şeker diyor. Şeker de taşlaşmış. Bir şey söyleyeceğim. Ben evdeki mikseri acil değiştirmem gerekiyor. İnanılmaz iyi kabardı. Yani şey böyle şeyle, neydi, yumurtayla şeker inanılmaz iyi derecede. Bildiğiniz köpük. Köpük yani. Bunun kötü olma ihtimali hiç yok.
Sütü ekliyorum.
Sütle yağ da ekleyelim. Ya bu orana göre yapıyorum yani şu an. Sanki mesela şu iki yüzmüş gibi.
Elediğimiz için kek harcımız daha kabarık olacak. Daha hacimli kuru malzemelerimizi ekliyoruz.
Benim evimden daha çok <laughs> ürün var evde. Gerçekten öyle. Bak şimdi. Önce bir bardak un koyalım. Ve bunu eleyeceğiz. Şimdi bunu biraz eleyerek şey yapacağız.
Unun tamamını ekledim. Şimdi iki yemek kaşığı dolusu mısır nişastası ekliyorum. Mısır ya da buğday hiç fark etmez. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Onu da eliyorum. Ve şimdi bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Kek harcımızın kıvamı bu şekilde. Ne çok akışkan ne de çok katı değil.
Buğday nişastası. iki kaşık. Bunu ilk defa ekliyorum. Hiçbir tarifimde kullanmadım bunu. Kıvamı şu. Normalde ben gerçekten bir tık daha katı kullanıyorum ama bu keklerde çok güzel oluyor. Güzel bir kıvamı oldu. üç limon kabuğu rendelenecek ama o ara ben ne yapacağım? Fırınımı açacağım. Şarjım bitecek de çok korkuyorum arkadaşlar. Şuraları göstereyim, şarjım böyle bize gider, şarj ederim. Ya ikinci bir şarj şeyi almış, bulamıyorum evde. Şimdi üç tane limonu rendeleyeceğim. Ama sarı kısımları gelecek yani. Beyaz kısımları çok acı oluyor. Ama sarı kısımları, turuncu kısımları. Limon da bir güzelmiş. Ne ya? Fışır elimle sıkıyorum yani, düşünün. Bakar mısınız? Bir limon değil mi? Sonra acı olmasın.
üç tane limonu rendeledim. Bir adet limonun da suyunu sıktım, onu ekliyorum. Kekimiz bol limonlu ve gerçekten çok lezzetli. Şimdi bütün malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Yalnız spatula ile karıştırırken de alttan üste doğru bu şekilde nazik hareketlerle karıştıralım. Yumurtamızı söndürmeyelim.
Ben böyle bir limon görmedim.
Diğer yandan fırınımı yüz seksen derece alt üst ayara açtım. Hazırlamış olduğum keki sıcak fırına koyacağım.
Bunu böyle güzelce karıştıracağım. Sonra da kek kalıbıma koyacağım. Ceviz falan da çok yakışır. Tarçın da çok yakışır ama hiçbir şey koymayacağım bu sefer. Wow. Bayağı büyük bir kekmiş. Adam kekimiz çıktı. Kız. Bakın şu güzelliğe bir bakın. Görüyor musunuz şu <laughs> güzelliği? İnanılmaz güzel çıktı anne. Annemin böyle şeyi varmış. Bakın şöyle. Ay olmadı, sığmadı. Olsun. Şöyle ışıkta göstereyim size. Nasıl? Vallahi çok. Şuralardan da böyle şelale gibi şeyler yapılabilirmiş.
Harika.
Baba nasıl olmuş?
Tek kelimeyle harika.
İşte herkesi gördüğün gibi ev halkı da çok beğendi. Böyle güzellik. Bir de ekstra da şunu yaptım işte. Bu da böyle duruyor. Vallahi yumuşmuş arkadaşlar. Vallahi çok güzel duruyor. Şimdi hemen bunu böyle bir, bir, bir dilimleyip tadına bakmak istiyorum. Bir taraftan da arkadaşlarımın yanına gideceğim. Ee, onlara da birkaç dilim götürebilirim gibi geldi eğer tadını beğenirsek. Biraz daha beklese miydik acaba? Bakın hemen doku testi. Herkes yapıyor. Ben ne yapayım değil mi? Burada çok sıcakken böldüm çünkü geç kalıyorum biraz. Hop. Bakın çok yumuşak. Ve bu yumuşak olması sebebi neymiş? Buğday şey nişasta koyunca böyle yumuşak oluyormuş. Aklınızda bulunsun ve dokusu falan her şey çok güzel. Bunu evde yapın. Çok güzel oldu. Şimdi <laughs> sanki şimdi bunu ben dilimleyip annemlere götüreceğim. Of çok güzel oldu. Çok güzel. Bütün bir hafta limonlu kek dedim dedim. Çok güzel. Şimdi selam arkadaşlar. Bugün yeni bir gün. Daha doğrusu videonun sonunu kapatmak istedim <laughs> çünkü ama dün yaşadığım dramaları bir sonraki bölümde atacağım. Hakikaten çok pozitif bir insanımdır artık. Yani son üç senedir falan çok aşırı pozitif olmaya çalışıyorum özellikle. Dün var ya ben... Dün ben... <laughs> Neyse o dünün olayı, artık onu anlatmayacağım. Bir sonraki vlogumda dışarıda hala çatılar yapılıyor. Bir sonraki vlogda ondan bahsederiz. Videomun bu sonuydu. Videomda yaptığım limonlu kek o kadar güzeldi ki yaptığım en iyi kekti arkadaşlar. En iyi. O yüzden tarifin linkini aşağı bırakacağım. Yapmak isteyenler varsa birebir yapsınlar. Çok güzel oluyor. Hatta ben daha sonra bir tane daha kek yaptım. E, onu da bir sonraki vlogun sonunda göreceksiniz. E, düşün o kek için şu an yorum yapabilirim. O kek limonlu kek gibi olmadı. <laughs> Hepinizi çok öpüyorum. E, günlerim burada huzurlu geçiyor. Dün hariç. <laughs> Huzurlu geçiyor. Güzel yani. Hepinizi öptüm. Hayatınızda olan güzel bir şey de yazmayı unutmayın. Mesela benim şu an hayatımda olan en güzel şey bu vlog için limonlu kekin harika olmasıydı. Onun haricinde çok güzel huzurlu bir yerdeyim. Artık ne zaman sıkılacağım zaman gösterecek. Hepinizi öpüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma da abone olabilirsiniz. Bay bay.